Arkadaşlar, hepiniz biliyorsunuz ki Poppy Playtime Chapter iki bir, bir, bir ay önce falan çıktı. Ve herkes bunu çok sevdi.
Terrible things have happened.
Oyunda değişiklikler ve yapılan bazı değişiklikler var.
Where do I even begin?
Bugün onlara bakmayacağım. Zaten bakamayız, oyunum çok hatalı.
You are perfect.
O yüzden yani. Ama bu çok büyük bir teoriye bak. Belki de gerçek olabilir.
Too perfect to lose.
Benim gördüğüm videolardan birinde bu teori gerçek olabilir bu arada. Yani. Cat B'nin kartonunda şöyle diyor.
You're in grave danger.
Buradan hemen kaçmalısın.
She's watching your every move.
Burası senin için güvenli değil diyor. Ondan sonra bana göre Mommy Long Legs geliyor.
So you better be careful.
Ondan sonra sesini değiştirip şöyle yapıyor.
Mommy doesn't like guests.
Bur- buradan kaçma, boş ver ya. Eğlen burada diyor. Ondan sonra Mommy Long Legs onu öldürüp yani ölür.
It's been so long.
Ve bu bütün kartonlar için geçerli. Bütün kartonlardaki o karakterler aslında bir şey yapmadı. Sadece yani öyle. Chapter bir ile ilgili bir şey söyleyeceğim size şimdi. Chapter birde biliyorsunuz ki Huggy Wuggy'yi öldürmedik aslında. O aslında oradaki şeylerden düşüp aşağı doğru gitti. Ama biliyor muydunuz? Aslında burada bu animasyonda bir yerde şöyle bir şey var. Bunu oyuna eklemediler ama sadece bu animasyonda gösteriliyor. Hazır mısınız? Birazdan gelecek şu ekran. Bakın eli gitti. Arkasına baktı. Huggy Wuggy oradan gidiyor. Oyuna bunu eklememişler. Çünkü oyunun hikayesi zaten orada olacağını düşünmüşler. İnsanlar onun orada olacağını falan hiç düşünmemiş. Ondan sonra Poppy'nin bize doğru baktı. Bir de neredeyse şunu hiç fark etmediler burada. Neredeyse. Bakın şurada Poppy gözünü kapatıyor. Ama bunu hiç kimse fark etmedi. Evet, bu bir teori videosuydu. Yani öyle düşündüm. Ben de teori yaptım. Ama bir de üstelik Chapter üç ile ilgili bir sürü şey veriliyor. Adı nedir? İşte.
Tekrardan bir Mob Games'e girip bir o video neredeydi? Bak bir de şöyle bir şey var. Bu ne lan? Böyle bir şey olabilir. Açıklama ne? Ama şu görsel gerçek işte şu. Şu gerçek. Neden biliyor musunuz? Çünkü o görseli Twitter'da galiba orada bir yerde paylaşmışlardı. Bir şuna bakalım Allah aşkına. Ben şunu çok merak ettim. Bakalım biz şuna.
We need to leave. Good.
Sarı eli gösteriyor. Aslında e, şöyle bir şey cidden olabilir. Böyle şey böyle diye atıyorsun. Elektriği çekiyorsun. Düşmana doğru fırlatıyorsun. Ondan sonra geri alıyorsun. Ondan sonra tekrardan fırlatıyorsun. Böylece buharlaşıp yok olabilir. Cidden böyle bir mekanik olabilir.
You're perfect. Too perfect to lose.
Böyle bir şey olmasın. Bir şey söyleyeyim mi? Şu sahnenin olma şeyi imkansız yani. Anca e, bu oyunu da küçük yani adı neydi? Böyle bilgisayarı kötü olanlar bile oynayabiliyor ama böyle bir mekanik getirirlerse zaten bilgisayar direkt çöker yani. O yüzden bence getirmezler. Böyle bir şey olması imkansız.
I'm sorry. I can't let you leave.
Arkadaşlar bugünkü videomuz böyleydi. Umarım sevmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yüze geldiğimizde çok güzel bir videoyla karşınıza çıkacağım. Ee, ben şeyi değiştirdiğim için, yine bilgisayarımı Windows on yaptığım için azıcık sıkıntı oldu. Yani Roblox'a en baştan başlamak zorunda kalacağız. Bir de Cuphead bölümüne yeniden başlayacağız sıfırdan. Ee, sıfırdan başlayacağız çünkü ben sizinle oynamak istiyorum. Şuna Allah aşkına ya. Poppy Playtime Chapter üçte yani öyle bir şey gelmesi imkansız bir kere yani. Şuna bir bakar mısınız? Şuna bak şu. Boogie Huggy. Abi gelmez yani, gelmez işte. Tamam, bu konuya girmiyorum şimdi. Ama cidden olma olasılığı çok yüksek. Yani o Daisy'nin gelme olasılığı çok yüksek. Hem de aslında şu Mocha Games yazayım. Mocha Games. Biliyorsunuz yani arada sırada karşınıza çıkmıştır. Daisy'ye özel bir animasyon yapmıştı en başta. Mocha Games. Bu arada adamın çok az animasyonu var ve yani çok fazla abonesi var. Mesela şu. Mesela burada Daisy'ler var ya hani. O Daisy'ler yani mesela şu. Bunu aslında anlatmak istediği şey şuydu. Ee, şeyin en sonunda Daisy kendisine özel bir şey yapıyor. Onun da azıcık bir beyni var sonuçta. Yani beyni olmasa nasıl yürüyecek artık. Onu bir düşünün artık. Ee, onu e, şey kaset yapıyor. Oyunu gösteriyor. Oyunu gösterdikten sonra kendisi arkada beliriyor, beliriyor yani. Oyunda birkaç süreniz var. Bir dakika yani. Adam bunu anlatmaya çalışmış. Bir, bir dakika süremiz var. Bir dakika içinde bak arkadan Daisy geçti ya orada arkadan. O Daisy aslında bize yani boss'umuz olabilir. O boss şey böyle bize oyuna sıkıştırmış olabilir böyle. Oyunu biz oynuyoruz. O bizim boss'umuz. Oyunda biz onu bulmaya çalışıyoruz. Asıl mantığı öyle olabilir. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Yakında Cuphead serisi gelecek. Yarın da umarım bir video atabilirim. Görüşürüz.